Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kurantedavisi.com'a hoş geldiniz değerli kardeşlerimiz. Evet, şimdi konumuz bazı hocalar ile görüşme yaptık. Burada münazarada işte Müslüman cinler de hocalarla çalıştığı için bunlar neden olamaz mı diye sorular geldi. Ve neden olamaz diye sorular geldi. Neye dayanarak hani biz bunları söylüyoruz? Biz de dedik tabii ki bunun hakkında delil kaynak var. Unutmayalım. Hani gerçekten Türkiye'de Müslüman cinler veya cinler ile istişare edenler var. Yani Müslüman cinler de, onlar da nefsli varlık bizim gibi. Onlar da mahşer günü hesaba çekilecekler. Ama nitekim hocaların onlarla istişare edip bunun caiz ve doğru olması nasıl söyleyip insanları kandırmaları doğru değil. Şimdi cinler ile çalışma. Cinler insanlarla birlikte çalışınca ve insanlar cinlerle birlikte istişare edince Hazreti Süleyman'ın duasına karşı gelmiş oluyorlar. Bu güç ve hikmet bir tek Hazreti Süleyman'a verilmiştir. Peygamberlerin içinden sadece Hazreti Süleyman cinlere tamamen hükmü altına alabilme kabiliyetinde ve o makam mevki ona verilmiştir. Nitekim Hazreti Süleyman Rabbimize Allah-u Teala'ya duası var. Bu duaya istinaden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescidde namaz kılarken arkasından cinin geldiğini hissediyor. Ve o cini yakalıyor. Hatta hadis-i şeriflerin içinde bazı hadislerde cinin yakalayıp boğazını sıktığında elimin üzerine onun soğukluğunu hissettim diye rivayetlerde bulunmaktadır. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu sütuna bağlayacaktım. Gündüz sahabelerin çocukları onlar bunlar gelip onunla dalga geçsinler diye. Nitekim kardeşimin duası aklıma geldi Hazreti Süleyman'ın. Ve ne diyor Hazreti Süleyman? Allah'ım benden sonra kim gelirse gelsin ona bana vermiş olduğun bu gücü, hikmeti, makamı onlara verme. Bundan dolayı biz İslam'da hiçbir zaman bunu yapmadık. Peygamberimiz ederseniz biz genelde videolarımızda ne diyoruz? Bunu yapan hocaların çoğu tarikatların içine sızmıştır, şeytanlar da tarikatların içinde sızmış şeytanlar vesaire ve tepki de alıyoruz. Buna istinaden ben sadece şunu söylemek istiyorum. Özellikle tarikat ehli kardeşler bize devamlı kızıyor ediyor çünkü şey verdiğimiz için hedef.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmamış. Sahabeler yapmamış, halifeler yapmamış, dört hak mezhep alimleri yapmamış. Hiçbiri cinlerle istişare etmemiş, cin çağırmamış, hüddam falan çağırmamış. Havas ilimleriyle de herhangi bir sihir, büyü veya muska veyahut da neyse bunları da yapmadı. Şimdi baktığımızda günümüzdeki mübarekler, zatlar, tarikat ehli kardeşlerim, size sesleniyorum. Kendi zatlarınıza, mübareklere bakın. Kendi tarikatlarımızın içine bakalım. Başlarında olan mübareklere bakın. Onlara bir bakın. Hangileri yapmış? Hangileri hüddam çağırmış? Hangileri cin kullanmış? Var mı? Biz göremedik. Var mı kullanan? Veyahut da böyle bir şey gösteren var mı? Sonra onun için baktığımızda bu tarz hocalar, bunlarla istişare edenler kişileri dinden imandan ediyor. Küfre, bilmeden küfre sokuyorlar. Şirke de düşüyorlar. Çünkü aracılık var. Biz bunları uyarıyoruz. Burada yapılması gereken en önemli şeylerden bir tanesi doğru hocaları bulmaktır. Doğru hocalar işin ehli olan hocalar. Falcılar, kahinciler, fala gidenler vesaire değil. Yani şimdi şöyle bir durum var. Bu insanlar, hocalar benim ruhani, manevi cinlerim var, meleklerim var vesaire diyor. Ve insanlara davet ediyorlar. Şimdi insanlara davet ettiklerinde ne yapıyorlar? İşlem yapacağız. Hiç merak etmeyin. İsim, anne adım, doğum tarihi tertip alıp bedenlere cin sokuyorlar ve bu defa daha fazla insanlara sıkıntı veriyorlar. Her bir cin bakım veya bir şey yapıldığında bir cin geliyor. Bakıyor, o cinden de bir kişi kalabiliyor vesaire. Veyahut da tertip yapılıyor. Muska iyileştirmek için, korumak için. Bunlara da hüddamlar bağlanıyor. Bu hüddamlar da gelip yine aynı şekilde kişilere sıkıntı veriyor. Bu hocalara bunun için dikkatli olmanızı söylüyoruz. Dikkat etmezseniz yani ne derler? Yarım doktor candan, yarım hoca dinden eder. Onun için dikkat edeceksiniz. Burada çok hassas bir olay var. Nitekim doğru hocalar kim? Doğru hocalar akidesi sağlam olan hocalar. Bakın buralarda bazı notlar da aldım sizin için Allah'ın izniyle. Akidesi sağlam olması gerekli. Yani reklama ne bileyim biz bunca zamandır bazı şeyleri hiçbir zaman insanları çekip yayınlamadık. Bundan dolayı fazla izleyim de almadık. İnsanlar her zaman soruyor. Hani siz hiç yaptığınız rukiyelerden bir tane göremedik. Bir tane yapın görelim edelim vesaire. Göstermeye niyetimiz olsaydı 2015'te daha kimse yapmazken Türkiye'de ve ilk videolarımız 2014 sonu 2015 gibi zamanlarda biz bunu yayınlardık. O zamanlarda kimse pek yapmıyordu ve Türkiye'de de ünlü, şan, şöhret, reklam uçar giderdik. Nitekim insanların eşlerini, çocuklarını, annelerini, babalarını, kadınlarını, kızlarını videolara çekip oraya buraya çekip göstermek dinimizde zaten caiz değil, haramdır, günahtır. Ve bundan dolayı biz bu tarz şeyleri yapmadık. Hiçbir zaman da yapmayız.
Ama şifa bulan kardeşlerimizin yorumları, mesajları, sesli kayıtları var. Sayfamızda var. Bazı videolar ekledik. Onları bile yapmak istemedik ama husisi birkaç kişiye nazaran yaptık. Ama www.kurantedavisi.com sayfamıza girin. Orada şifa bulanların yorumları, mesajları hepsi burada duruyor. Bir sürü insan. Onun dışında Allah'ın izniyle zaten biz çoğu şeyi Allah Rabbim bize nasip eyledi bazı ilmi. Bazı şeyleri yeni yeni kavramaya başladık. Türkiye'deki tavırlarımızı, standartlarımızı, her şeyimizi değiştiriyoruz. Allah'ın izniyle daha güzel şeyler tebliğ açısından ve eğitim açısından yapmaya başlayacağız. İnşallah bizim amacımız insanlara ne kadar doğru ilmi öğretebilirsek, onları da ne kadar bu şeytanların şerrinden koruyabilirsek, budur. Yakında Allah nasip ederse inşallah bunun üzerinde bir çalışma yapacağız. Daha önce yapmak istedik ama daha önce yaptığımız eğitim veyahut da yaptığımız kitap, bir iki kitap olayı oldu. Bunlardan da sıkıntı yaşadık çünkü insanlar bize Müslüman olarak yaklaştı. Şeytan her şekilde şemaya bürünüyor. Biz de inandık onlara. Geldiler ettiler hoca olarak. Kitap, ilim, onu alıp işte yaptılar, çaldılar, çırptılar, götürdüler. Şimdi çoğu tabii ki maalesef kendi yolundan sapıttı farkına varmadan. Çünkü bu işlerde bunu ya kötüye kullanabilirsin ya iyiye. Ya bunun başka bir yolu yok. Bunun ya yazıdır ya turadır. Bunun dik duracak bir şekilde bir şeyi değil. Sonra ya Allah için amel yapılır veya dünya malı için amel yapılır. Ve nitekim Türkiye'deki hocaların çoğu dünya malı için yapıyor. Allah onlara nimet veriyor. O nimeti bilmiyorlar. Gözlerine perde inmiş, para pul fitnesi bürünmüş. Artık uçmuşlar yani. Bu nedenden dolayı biz çoğu kişilerle, daha doğrusu hemen hemen herkesle yollarımızı ayırdık. Çünkü bu alan böyle bir ilim. Ama inşallah dikkatli olmanızı tavsiye ederim değerli kardeşlerimiz. Ve sizlere yakında küçük bir el kılavuzu usulü bir tertip, tedavi, korunma kitabı yazmayı düşünüyorum. Allah nasip ederse. Herkes evinde böyle ilk yardım kılavuzu gibi bir yerde saklasın. Şu anda zaten bu alanda herkes bir kitap çıkartmış. Tabii biz senelerdir izliyoruz kitapları, bunları. Bazı büyük alimlerin kitapları da var rukiye üzerinde ama içlerinde pek detay, tedavi, tertip, her şey düzgün yok. Ama sünnetten neler yapılmış, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem neler yapmış, sahabelerin rukiyeleri vesaire, bu tarz yöntemler anlatılmış. Nitekim inşallah biz daha detaylı şekilde anlatacağız. Yani bir kişinin evinde üzerinde bir sıkıntı varsa çoluk çocuğunda neler yapılır, neler okunur, nasıl tedbir alınır, nasıl korunmaya alınır.
Evde çünkü çok olay var. Evlerimizin içinde bulundurduğumuz resimlerden tutun ki resim bizde yok elhamdülillah. Yani sıfatlar vesaire, heykeller, oyuncaklar, bunlarda neden sıkıntılar var bunları da göstereceğiz videolu. Şu anda düzenleme yapıyoruz. İnşallah faydalı olur. Yani dediğimiz gibi dikkatli olun. Çünkü şu anda Türkiye'de büyücüsü de, cincisi de, havvasçısı da, hüddamcısı da, şarlatanı da, sahte hocaları da, Kur'an'ı alet edilmiş, dini istismar eden hocalar da her türlü şekil şema var. Ve çoğu yasal çalışıyor. Çoğu bunların vergi levhasıyla çalışıyor. Her şeyleri, işlemleri düzgün. Yaptıkları her şey düzgün. Yani siz herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü kendiniz sonuçta bunlara başvuruyorsunuz. Herkes